Çöl sıcağı.
Bana ne amına koyayım?
Ay, e, e, ay, e, ha, ay, e, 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 e.
Oğlum bu ne lan amına?
Ay, nerede kaldılar? Endişelenmeye başladım.
Abim dükkana malzeme bırakıp gelecekti.
Kamil de son bir sipariş götürüp gelecekti.
İnanamıyorum. Kim bu sıcakta eve sipariş ister?
Seni hiç alakadar etmez.
Bari bugün götürmese.
Onlar da mecbur olmasa yapmaz bu sıcakta. Kamil üç gündür kimsenin dükkana uğramadığını söyledi.
Ee, Andı tabii.
Ne yapayım?
Hey, bakın Kamil geliyor. Ay. Ay.
Kamil! Kamil! Çabuk ol!
Burası serin. Bir an önce gel.
Bağırma lan milletin içinde!
Ay. Ha?
Eyvah eyvah. Sanırım başına güneş geçmiş.
Evet. Acaba kaç saattir sipariş dağıtıyor?
Şapka da takmamış.
Hadi Kamil, çok az yolun kaldı.
Ha gayret Kamil abi.
Hale, duyuyor mu bizi dersin?
Peki.
Yok.